Kıymetli vatandaşlarım, Covid on dokuz salgınına karşı her türlü tedbirimizi alırken tarım ve hayvancılık faaliyetlerimizi de aksatmadan sürdürüyoruz. İyi biliyoruz ki biz el ele verdikçe üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yoktur. Biz Türkiye tarımının neferleri olarak bütün üreticilerimizle ülkemiz için, milletimiz için üretmeye, var olmaya devam ediyoruz. Güçlü bir millet, güçlü bir devlet olarak karanlık günleri geride bırakıp aydınlığa da yine birlikte birbirimizden aldığımız güçle çıkacağız. Bu hafta sonu ikinci kez uygulanacak sokağa çıkma yasağı öncesi İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu ile bir görüşme gerçekleştirdik. Gıda tedarikinde ya da tarım ve hayvancılık sektöründeki üretimde herhangi bir aksaklık yaşanmaması için bir dizi önlem aldık. Tarımsal ve hayvansal faaliyetlerde bulunan çiftçilerimiz, üreticilerimiz ve gıda sektörümüz sokağa çıkma yasağından muaf tutulan gruba dahil edilmiştir. İlk olarak reyon ömrü kısa olan ve hızlı bozulan et ve balık, meyve ve sebze, süt ve süt ürünleri grupları ile un ve makarna sektöründe çalışanlar hafta sonu üretimlerine devam edebilecekler. Parakende sektöründe de sorun yaşanmaması için pazar akşamı saat on sekizden sonra haller ve marketlerin depoları, mal kabul üniteleri açık olacak. Buralarda çalışanlar iş yerlerine ulaşımda sorun yaşamayacaklar. Geçtiğimiz hafta olduğu gibi bu haftada veteriner hekimlerimiz hafta sonu uygulanacak olan iki günlük sokağa çıkma yasağı kapsamının dışında olacaklardır. İl ve ilçelerde, köylerimizde üreticimiz ve besicimiz ulaşımda bir problem yaşamayacak. Veteriner hekimlerimize ait klinik, poliklinik, hastaneler ve veteriner hekimlik hizmeti veren özel kuruluşlar ve çalışanları hafta sonu hizmet vermeye devam edebilecekler. Sizler sağlığınız için evlerinizde kalmaya devam edin. Bizler sizler için üretmeye devam edeceğiz. Hafta sonu uygulanacak sokağa çıkma yasağının genelge ile istisna kapsamında olacak bir grup da tarım ve hayvancılık üretimindeki çiftçilerimizdir. Bu vatandaşlarımız da üretimlerini aksatmadan devam edebileceklerdir. Aynı şekilde mevsimlik işçilerimizin koordinasyonu il valilerimize verilmiştir. Hijyen ve sağlık önlemleri il ve ilçe pandemi kurullarınca takip edilmektedir. Barınma ve diğer ihtiyaçlara ilişkin önlemleri almaya devam ediyoruz. Kıymetli üreticilerimiz, sevgili veteriner hekimlerimiz, İçişleri Bakanlığımız ile aldığımız ortak karar ile üretimin aksamaması için gerekli ihtimam gösterilecek. Sizler de bulunduğunuz yerde bir sıkıntı olması halinde mülki amirlere, kaymakamlık, valilik, tarım ve orman il, ilçe müdürlüklerine başvurabilirsiniz. Kıymetli vatandaşlarım, bizler ülkemiz, milletimiz için çalışmaya, üretmeye devam ediyoruz. Sizler de hem kendiniz hem de sevdikleriniz için evde kalın, sağlıklı kalın.